Şimdi çemberimizin merkezi şu iki doğrunun kesim noktasıymış. Tabi çizim yaparak da bulabiliriz. Ama eğer bir nokta bulmak istiyorsak iki doğrunun kesim noktasını, mesela x eşittir iki ile y eşittir üçün kesim noktasını bulmak istiyorsak, tabi böyle olmayabilir. Doğrularımız şöyle de olabilirdi. X artı y eşittir üç, diğeri de iki x eksi üç y eşittir beş olsun mesela. İki ayrı doğru. Birisi böyle, diğeri şu şekilde. Bir noktada kesiştiklerini düşünelim. Kesişim noktalarını bulacaksak ikisini ortak çözmeliyiz. Yani buradan x ve y değerlerini hesaplamalıydık. Mesela bunu üç ile çarpıp üç y yapardık. Alt alta toplayınca y'ler yok olurdu. Buradan y'yi bulurduk. Diğer denklemde yerine yazıp x'i bulurduk. Böyle çözerdik. Kesim noktası böyle bulunur. İki doğrunun kesim noktası. Şimdi bunları da ortak çözeceğiz ama x ve y değerleri zaten belli. X'imiz iki, y'miz üç. Başka bir deyişle bunların kesim noktası iki virgül üç noktasıdır. Yarıçap da zaten dört birim olarak veriliyor. O halde çemberin denklemi x eksi ikinin karesi artı y eksi üçün karesi eşittir dördün karesi olacak. İşte burada bahsi geçen çemberin denklemi budur. Evet, var mı anlaşılmayan mı?